Merhaba sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Kışlık hazırlıklara devam ediyoruz. Kıl biberden şahane bir turşu yapıyoruz. Sapsarı, bozulmayan, uzun süre dayanan bir turşu. Buyurun hep beraber yapılışına geçelim. Öncelikle 1,5 kilo kadar kıl biberim var. Biberlerimi ben bir güzel yıkadım defalarca ve büyük bir leğene su doldurup içine koydum. Biberlerimin baş kısmını fazla yerini kesiyorum ve ucundaki siyah yerleri de alıyorum. Biberlerimizi yaralı veya ucu bozulmuş bir şekilde koymayalım. Turşumuzun bozulmasına, suyunun bulanıklaşmasına sebep olacaktır değerli arkadaşlarım. Bunlara dikkat edelim. Bu şekildeki biberleri arkadaşlarım koymuyorum. Bunları yemeklerimde kızartmada kullanabiliriz. Biberleri temizleme işlemini bitirdim. Böyle 2,5 litreye kadar bir kavanozum var, cam kavanozum. Büyük bir baş sarımsağım var. Kavanozumun dibine yarım yemek kaşığı kadar kaya tuzu ilave ettim. 6-7 tane nohut ilave ediyorum ve birazcık sarımsak koyup biberlerimi basıyorum. Her yerine gelecek şekilde biberleri üstünden bastırın arkadaşlarım. Korkmayın, iyice otursun kavanoza.
Ortaya tekrar biraz sarımsak ilave ediyorum ve birazcık yarım yemek kaşığı kadar da gene kaya tuzu ilave ettim. Biberlerimi bir güzel her yerine basıyorum. Son biberleri kenarlara sıkıştırıyorum ki üzerine çıkıp biber bozulmasın, suyun üstüne çıkmasın diye bu kenar oluklarına biberleri aralarına böyle uçlarını, kafalarını iyice içeri doğru bastırıyorum. Şimdi burada bir çay kaşığı kadar da limon tuzum var. Üzerine 3 yemek kaşığı kaya tuzu ilave ettim ve 1 çay bardağı kadar da elma sirkesi kullandım. Turşumuza kesinlikle çeşme suyu koymuyoruz. Ya kaynatıp soğuttuğumuz soğuk suyu ilave ediyoruz ya da hazır su ilave ediyoruz. Suyumuzun diplere iyice ulaşması için, oturması için, turşumuzun gazını almak için kenarlara bir bıçak yardımıyla havasını alıyoruz ve tekrar biraz daha su ilave ediyoruz. Biberlerin üzerine çıkması yeterli gelecektir arkadaşlarım. Çok da aşırı koyup turşumuz taşmasın. Ağzını kapatıyorum ve bunu serin yerde bekletiyorum arkadaşlarım. Turşumuz günden güne sararacak ve 10 gün sonra turşumuz yemeğe hazır hale gelecek. Evet arkadaşlarım, tarifimi denemeyi ve paylaşmayı unutmayın. Denerseniz pişman olmayacaksınız. Kanalıma destek ve abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.